Yerel seçimlerimizde derneğimize ilk gelen siyasi parti olarak siz varsınız. Öncelikle hoş geldiniz Tema Samsun İl Başkanlığı'na.
Biz de sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Toplum olarak hassasiyetlerimizin olduğu yerlerden birisi tabii ki. Ben şuna inanıyorum, bu tür yerleri ziyaret ettiğimde çok da duygulanıyorum. Tüm toplum katmanlarının kendini borçlu hissettiği, hissetmesi gereken bir çatı altındayız. Vatan için, bayrak için, ülke için canınızı ortaya koyabilmiş bir meslek grubusunuz. O açıdan hakikaten ne yapsak ne etsek borcumuzu ödeyemeyeceğimiz meslek gruplarından birinin çatısı altında beraberiz. Ben bu vesileyle başkanım nezdinde hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kültür sanat anlamında önemli eksikleri var Samsun'un. Sizi de ilgilendirecek önemli bulduğum projelerimden birisi de şu. Birbirine kısmen benzer dernek, hemşeri derneği, sendika, TÜKODER gibi sosyal mesleki kurumları, dernekleri bir dernekler kampüsünde toplamak gibi bir planımız var. Ulaşımı da uygun olan koşullarda Samsun'a hizmet için yola çıktık. Soyadımız gibi de Samsun'a öncü olmaya geliyoruz. Samsun'u dönüştürmeye, değiştirmeye geliyoruz. Bize destek verirseniz hep beraber daha güzel bir Samsun mümkün.